Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yineden, yineden ne ya? Yeniden One Man Squad'dayız ama keskin nişancı modunda oynuyoruz arkadaşlar. Ben burada artık e, yargı dağıtabileceğime inanıyorum şahsen. O yüzden keskin nişancı gireyim dedim. Arkadaşlar saat gecenin, yani gerçi sabah olduğu da dört kırk dört arkadaşlar şu an tam saat. E, bundan önce de saat iki buçukta falan P E S videosu çektim. Zaten onları siz e, izlemişsinizdir. Bu, birini bugün koymuş olacağım. Birini yarın koyarım muhtemelen. Artık bilmiyorum. Yani şu ana kadar iki video çektim. Bu da üçüncü videom. Adam indi. O yüzden arkadaşlar like atıp abone olursanız çok iyi olur. Yani sabahın bu saatinde video çekiyorum. Sizlerden de destek bekliyorum arkadaşlar. Aha. Ah be. Yemedi. Bana şöyle birazcık daha mini gayet güzel. Tamam, bir tane de arkadaşlar şu an M yirmi dört miniyiz. Ha, bu arada dört yüz aboneyi geride bırak-, bıraktık arkadaşlar. E, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Destek olan herkese. E, beş yüze doğru gidiyoruz şu an. beş yüz olma yolunda da arkadaşlar destek verirseniz gerçekten çok güzel olur. En kısa zamanda beş yüz abone olabilmek dileğiyle. Kardeşim neredesin sen? Ne yapıyorsun sen ya? Adama bak. Oh oh oh. Ben senden var ya sekiz x'i şöyle alırım. Şunu şöyle yaparım arkadaşlar. Mini kalsın. Mini kalsın bence. M yirmi dört mini takılalım şu an. Tokiler bayağı dolu. Şöyle bayağı bir kill çekmek istiyorum arkadaşlar şahsen. Ee, şuraya da lootlamadık galiba. Şuraya da bir bakalım. Sonra Tokilere bir uzaktan bir bakacağız. Şuradan birazcık, gerçi zaten bu kadar mermi bile yeter de. Burada da Muhsinler var. Tamam, şu an lootumuz gayet güzel arkadaşlar. Tabi birazcık daha lazım ama onu da öldürdüğümüz leşlerden ayarlarız zaten. Şimdi şöyle Tokilere bir göz atalım abicim. Kim var, neler var, kaç kişi. Bir de takımlı girdiğimiz için birazcık sıkıntı. Şöyle bir bakalım. Tokilerden ses geliyordu. Şu anlık azalmış. School'da acaba, aha. Tam azalmış dedim, sesler başladı. He. Şöyle bir bakacağım.
Çok fazla açıktayım ama şu kulübe bence bizi kurtarır. Lan oyun çok kasıyor. Arkadaşlar oyun bayağı kasıyor şu an. Kaç kişi var lan burada? Bak bak nasıl kasıyor. Hop kardeşim, ne haber? <laughs> Gel gel gitme ya. Ay. Oy iyi vurdular ha. Gerçekten arkadaşlar şöyle ben sargı bezi kullanırsam bence benim için daha yararlı olacak ama bayağı kasıyor. Bayağı kasıyor. Buralar kalabalık hocam. Şimdi ben arkadaşlar bir yer değiştirsem bence daha yararlı olur benim için. Bura birazcık sıkıntı. İnşallah bana bakmıyorlardır şu an. Alana da gitmemiz lazım lan. Yakınız gerçi de. Ay ay. Var ya tam dedim sisle gitsem daha mı iyi olur diye de sisim de var mıymış? Yani neyse. Paçayı zar zor kurtardık arkadaşlar ama bayağı kasıyor şu an ya. Kardeşim siz alanda değilsiniz. Alana doğru gelmeyecek misiniz? Allah. Lan. Abi kaç kişi geldi buraya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Mumyayı almışsın bana burada şey yapıyorsun ya. Evet arkadaşlar tekrardan e, maça girdik. Bu sefer win almak istiyorum artık. E, otuz sekiz kişi arasında one man squad şeklinde mücadelemize devam edeceğiz. Artık bu, bu sefer e, <laughs> birinci olmak istiyorum hocam, hadi ya. Arkadaşlar bir de arkadan yani birazcık bir şeyler açık, o yüzden demek ki birazcık kasıyor. Ee, o yüzden birazcık sıkıntı abi, silah yok mu ya? Biraz sakin bir yere atladım arkadaşlar. Ee, buradan lootumuzu yapıp yine olaya akacağız. Zaten etraf, o şuradan bir Muhsin Nagat'ımı alırım. Muhsin Nagat'ımı alırım. Sis alayım şuradan bir tane arkadaşlar. Aha.
Lan nasıl kasıyor? Bak bak bak. Arkadaşlar inanılmaz kasıyor şu an. Ciddiyim bak. Ay bana daha güzel bir silah veremeyecek misin cidden ya? Abi gelen geçen var mı ya? Evet, eee, etrafta kimse yok arkadaşlar. Ve şunu alacağım ben ya. Tamam, loot da yok arkadaşlar. Biz bu lootla var ya hiçbir şey yapamayız. Muhsin abimiz var sadece. Buraya lootlamıştık. O zaman biraz şu olaya doğru gidelim arkadaşlar. Önümüz Rozhok. Rozhok'ta güzel bir çatışma vardır arkadaşlar. Oraya bir dahil olalım Muhsin abimizle birlikte. Olaya girelim ama önce bir şu önümüzdeki eve girelim ki ufaktan bir lootumuz olsun açıkçası. Bir seviye kask, bir seviye yelekle dolaşıyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir seviye çanta, her şeyin bir seviye. Lootum berbat. Neyse, yapacak bir şey yok. Birincilik geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçen maç zaten demiştim. Ay burada adam vardır ki ya. Şöyle bir girelim. O sis bombası. Ya sis bombası güzel. Kaç tane var? dört tane sisimiz var. Gayet güzel arkadaşlar. Kaçmak için o sekiz x'imi alırım. Şuradan da bir yeniden Muhsin abimiz. Bir an kar doksan sekiz sandım nedense. Kimsecikler yok. Tamam. Abi şu evlerde adam olmamasının ihtimali çok az ya. Neyse abi bana ya ben bu kaska tek yer giderim hocam. Ee, şunu da al. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şuradan artık ben... Abi yok, yine Muhsin'miş ya. Abi tamam Muhsin, her, her taraf Muhsin oldu zaten. Gözünü seveyim. Şuradan bana bir... Yok abi. Abi Muhsin de Muhsin diyor. Başka da bir şey demiyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir etrafa tekrardan bakacağım. Belki bir şeyler var. Aha.
Ses mi var diyecektim. Çatışma var şurada. Ama arkadaşlar lootum hala berbat ya. Derken Allah, Allah razı olsun. Ee, tamam şöyle şimdilik böyle takılalım. Bana kask lazım arkadaşlar acilen. Tek yerim bunda ben ya. Sis bombası alalım bolca. Bizi kurtarırsa sisler kurtarır arkadaşlar. Şimdi şurada bir olaylar var. Abi nereden sıkıyorsunuz ya? Gözükmüyor ki hiçbir şey. Dur bakalım. Abi kask ver, gözünü seveyim, kask ver. Ha, M K alsam mı ya? Hadi M K alalım. Lan dur. Şurada adam mı vardı ya? Bir dakika. Alanı verdi galiba. Alana da gitmemiz lazım şimdi bir de. Abi bir kask verecek misin? Gözünü sevdiğim. Abi tek yememem lazım var ya benim. Şu M yirmi dördün mermisini bir değiştirelim. Ee, lan şunu at. Abi şuradan nereden sıkıyorsunuz ya? Ben Allah. Otoya aldılar ha. Tamam ben alana gireceğim arkadaşlar. Lan. Şunun şarjını değiştir. Abi bu bunlar alana gelmek için uğraşacaklar ama karşılarında beni bulacaklar. Bir dakika abi ya. Evde kimse yok. Aha. Çok kötü attım he. Kardeşim bir daha gösterir misin ya? Şu tarafa da fazla yaklaşmak istemiyorum. Ona, aha. Bir tane yedi.
Lan. Oh. Şöyle bir bayalım seni kardeş. Lan dur, kilimi çekecekler. Hop. Tamam. Şöyle ikinci kilimizi de aldık arkadaşlar. Hacı siz ne yaptınız ya, alana gelmeyi düşünüyorsunuz mu? Evet. Gördün mü beni? Aha. Gördün değil mi sen şimdi beni artık? Oo arkadaşlar nasıl? M K ile baydık adamı. Arkadaşın mı var senin kardeş? Gelsin kurtarsın. Arkadaşlar. Baydık adamı ama inşallah arkadaşı yoktur yakınlarda. Yoksa biraz sıkıntı. Bu ne lan? Aha. Lan adamlara bak. Lan sen bir git. Vay hainlere bak. Bak şimdi bana bilen de. Arkadaşlar. Şimdi daha büyük bir düşman edindik şu an. Ben hemen bir alana gideyim de. Bu alana ölür zaten he. Lan. Yeter. Tamam, neredesin sen şimdi? Gel seninle alanda kapışırız hocam. Aha gördüm seni. Oo, işte bu arkadaşlar, nasıl? Tek yapıştırdık he. Süper. Şimdi ben yavaştan, bu oydu değil mi? Aynen o olması lazım. Abi şu loot'la imkansızı başarıyorum gerçekten. Çünkü kaskım falan. Aa, altı kişi kalmış lan. Kaskım falan berbat arkadaşlar. Şunu şimdilik bir otoya alacağım. Bana kask lazım. Öldürdüğüm adamlar da hep alanın orada kaldı. <laughs> O yüzden birazcık sıkıntı. Buraya girmişler hocam ya. Yapma gözünüzü seveyim ya. Abi iki seviye kask verin. A V M yiyeceğim, öleceğim zaten şu an.
Ha, bir seviye oynuyorum ya. altı kişi kaldı. Bir de bunlar takımlıysa arkadaşlar zaten çok büyük sıkıntı. Cidden büyük sıkıntı. Şu an benden başka alanın dışında olan yoktur galiba. Ee, bak bu el iyi gidiyor ha. Geçen el arkadaşlar biraz bir sıkıntıda başladık. Alan geldi hocam ya. Koş. Yapacak bir şey yok, alan geldi. Alan geldi, koş. Arkadaşlar like atın, birincilik geliyor. Ee, bu arada daha fazla isterseniz keskin nişancı e, gelebilir. Çünkü ben daha çok seviyorum keskin nişancıyı. <laughs> Yani Erangel'da zorlanıyorum, görüyorsunuz. Keskin nişancıda ama yargı. Aha. Lan dur. Alan var. Oh. Tamam, bu da gitti. Dur, seni alamayacağım kardeşim. Of, alana girmem lazım. Şunu bas. Çabuk bas. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. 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 Ah. Son anda. Kardeşim inşallah kilimi çalmazsınız. Lan öleceğim. Hayır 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 hayır. Uh. Arkadaşlar dur dur, kiti basma. Kiti basma sıkıntı. Kitimiz yok arkadaşlar. Bir tane kaldı. Bandajları basıyorum. Şu an var ya, bu fakirlikle bu kadar oynadım ya. Zenginken ne kadar iyi oynarım arkadaşlar, artık siz düşünün yani. Bunu da bir dahaki videoda inşallah göreceğiz. Bastık mı abicim? Hadi go. Tamam yeter ya. Şu kilimi almak istiyorum ben ya. Kesin çaldılar var. Gerçi gelmedi şey ama. Hayır. Vurmayın. Kimseye vurmayın. Tamam. Bekleyin, geliyorum hocam. Şu adamın kaskını almam lazım arkadaşlar. Neredesin abicim sen? Lan baygın adam neredesin? Aa, altı x varmış. Ha, leşim geldi. Ay ben buradan, aha. Abi ben alanda değilim ki ya. Seviniyorum ama.
Lan alan geldi. Alan geldi hocam, yapma. Hayır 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 hayır. Şuradan bir kask ver bana ne olursun ya. Müthiş. Arkadaşlar üç kişi kaldı. Abi evler doluysa sıkıntı ama. Benim arkamda biri var gibi geliyor ya. Hocam bak bir seviye kaskım var, gözünüzü seveyim. Ya bu alan ne? Aha. Kardeşim gördüm seni, saklanma artık. Lan. Sen neredesin lan? Lan. Teke tek. İşte bu be arkadaşlar. İşte bu. Winner winner chicken dinner diyoruz. Efsane bir maç aldık. Bir seviye bir kaskla yapılabilecek en iyi maçı yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Şöyle bir istatistiklerime bakayım. Müthiş ya. altı tane leşimizi aldık arkadaşlar. Yani altı yüz de hasar verdik. Mükemmel bir maçtı. Yani bir seviye kask yelekte ancak bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki P U B G Mobile videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.